Zorla Evlilik bölüm 28 canlarım. İlk önce videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Diğer videoya her zamanki gibi 50 like istiyorum. Öyle bu arada yeni takipçi yani abone olanlar çok teşekkür ederim bu arada yeni aboneler kazandım. Neyse hemencik başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar çok abone ile like gelirse o kadar hızlı gelir arkadaşlar. Neyse hemencik başlayalım. Ya aşkım tam uzatma ya. Tam özür dilerim onun yerine. Özür diliyorsun. O özür dilemeli. Sen değil. Farkındaysan. Tam canım ya üzülme. Bence bir çok boş bir şey için üzülüyorsun. Kanka neresi boş ya bunun? Bu arada yine söyleyeyim. Boğazım ağrıdığı için böyle sesim değişik geliyor. Bu arada yatma. Aşkım sen de olayları fazla abartıyorsun ya. Ne abartması ya? Resmen o kızı savunuyorsun ya. Neyse ben en iyisi şirketten gideyim. Aşkım dur. Gitsene oğlum kızın peşinden. Of bu kız beni çok yoruyor ya. Yanlış kat. Of nerede bu kız ya? Aşkım dur. Of bir de durmuyor ya. Al durdum, ne diyeceksin şimdi bana? Aşkım böyle yapma ya. Ben de üzülüyorum. Lütfen şirkete geri dön. Geri dönmeyeceğim. Tek bir şartla geri dönerim. Neymiş söyle. Bir de o kıza yaklaşmayacaksın. Başka bir gözle sana bakıyor o kız. Çok belliydi zaten. Kapıyı çalmadı farkındaysan. Bir de direkt girdi. Bari direkt de çıksaydı. Bekledi ve bize baktı. Sen de biliyorsun. Lütfen aşkım sen de ona yaklaşma. Bir de o da senden uzak dursun. Söylüyorum ben şimdiden. Aşkım ne diyorsun ya? Aşkım bence sen çok yanlış anladın. O kız çok şey işte terbiyesiz aşkım. Direkt giriyor. Kapıyı çalmadan giriyor. Görgüsüzlük yapıyor. Aşkım bana ne ya? Bana ne, kapıyı çalsın girsin. Tamam aşkım ben ona yaklaşmam. O da bana yaklaşmasın.
Tamam hadi bakalım gel. Sarılırlar. Mert onu kucak alır. Ve asansöre doğru giderler. Ya aşkım ben çok merak ettim ya. Ben gidip bir bakayım. Mert yine Lina'yı kucak alır ve giderler. İçinden der. Oha bu ne yapıyor ya? Demek ki o kızı kucağına alıyor. O çakma sarışını kucağına alıyor. Sen görürsün. Aa gelmişsiniz. Oğlum ne oldu ya? Yenge birden gitti. Geldi ona söyle. Kıskanmış işte. Aşkım kıskanmadım ya. Tamam tamam üzülme, şaka yapıyorum. Gel hadi. Gelmene çok sevindim kanka. İşte aradan yarım saat falan geçer. Biz bence gidelim artık. Çok geç oldu. Bence de gidelim. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Söylediğim gibi boğazım ağrıyor onun için. Neyse o zaman biz gidelim. Tamam o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Kanka ben onları geçireyim ya abi. Tamam kanka zaten benim işlerim vardı. Tam da ben de sana söyleyecektim. Gelin bakalım. Durun durun durun. İlk öncelikle asansöre üç kişi binilmez. Asansöre bir şey olunur. Çünkü aranızda çok kilolu bir kız vardı, onun için dedim. Hangimiz yani? Yani şu arkadaki çakma sarışın var ya. O kız. Kızım sen ne diyorsun ya? Hem odaya izinsiz giriyorsun hem de benle uğraşıyorsun. Bak kızım, benimle bir daha uğraşma. Yoksa çok fena olur. Ne olur? Peki ne olur? Söylesene. Bilmem. İstersen sen tahmin edebilirsin. Neyse hadi gelin. Of ezildim ya. Ezildim amına koyduğum ya. Ezildim.
Of ya, bir daha olmayacak. Neyse. O çakma sarışının saçını başını yolacağım bu sefer. Görüşürüz. Görüşürüz. Pardon. Neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Neyse eve gidelim bari. Şarjım 5 bu arada. Arkadaşlar bakın bugün diğer videoya baktım. Böyle 250 gibi bir kişi sayısı izlenmiş işte. Ve beğeniye baktım arkadaşlar. Beğeni ise 25 beğeni. Şu 200 kişiden 50 kişi beğenemez mi? Ya da daha fazlası. Lütfen kim izliyorsa beğenebilir mi? Lütfen diyorum ama. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden yine söyle hatırlatmak istedim. Neyse dizimize devam edelim. Oh sonunda eve geldik ya. Evet ya. Çok yoruldum valla. Ben de kanka ya. Kanka bir şey diyeyim mi? Kanka bir şey diyeyim mi? De kanka. Kanka gerçekten bir şey diyeyim mi? Kanka de ya hadi. Kanka o kız var ya, ben senin yerinde olsam saçını başını yolardım. Kanka terbiyesizlik olmasın diye saçını başını yolmadım. Bir de gerçekten de o zaman hem çok sinirliydim. Elim ayağım titriyordu resmen. Bir de bana çok kilolu diyordu. Kanka boş versene ya. Senin neren kilolu? Yani ben senden daha kiloluyum tabii ki. Bir de zaten 1.70 bir de bir değil mi amına koydum ya? Öyle kanka ya. Neyse hadi gelsene. Kahve içelim. Olur kanka, ben yapıp gelirim. İşte kahve yapar. Aşkım bu arada biz bir hafta sonra başka bir eve yani evimize taşınıyoruz. Aa öyle mi? Evet öyle. Üzüldüm ya. Neden ya? Kanka hani benden ayrılıyorsun ya, onun için dedim. Ha, biraz da sevindim. Sevinmenin nedeni ne kanka? Kanka hani başka bir eve taşınıyorsun ya, onun için yani iyi bir ev buldun için. Anladın mı? Ha anladım.
İşte gece olur. Of kanka, ben en iyisi üstümü değiştireyim ya. Makyajımı da sileyim. Tam olur, zaten ben makyaj yapmamıştım. Zaten iyi kıyafetler giymişim, rahat işte. Tam neyse, ben üstümü değiştirip geleyim. Arkadaşlar, dizimizin devamı bu kadardı. Dizimin devamını sevdiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Diğer videoya 50 like istiyorum arkadaşlar. Lütfen 50 like gelsin. Ne kadar çok beğeni gelirse, yani çok çabuk gelirse 50 like, o kadar hızlı gelir video yani. İnşallah gelir. Bir de abone istiyorum arkadaşlar, lütfen. Neyse. Görüşürüz.